Yine geldi çattı ayrılık saati. Ne çok ağır geliyor bilir misin gidişlerin? Ne acı bir gün. Suskunluğundan anlamıştım gideceğini. Biliyorum, beni üzmek istemiyorsun. Hele gitmeyi hiç. Ama mecbursun buna biliyorum. Zor olsa da dayanmak sensizliğe, boğulsam da sensizliğin denizinde, nefes alamasam da, rıhtıma vurmuş sandal gibiyim bu aralar. Bir o yana, bir bu yana savrulup duruyorum işte. Yüreğim sus pus oldu gidişinle. Gözyaşlarım satırlara karışıyor. Ben ağlıyorum. Kalemim ağlıyor. Silinmezmiş insanın alın yazısı. Bir kere yazılmışsa alnına yalnızlık, milyonların içine de girse, sen yoksun ya, yalnızım işte. Yine eskisi gibi dipsiz kuyulardayım. Ne zor bilir misin sensizlik? Hani elini uzatsan tutacak gibisin aslında. Ama kayıp gittin ellerimden. Sen yine gitmeyi seçtin. Yani kolay olanı. Unutabilir misin beni, seni, yani bizi? O kadar kolay mı onca yaşanmışlıkları bir kenara atıp gitmek? Tutamıyorum gözyaşlarımı. Ben ağlıyorum. Kalemim ağlıyor.